Tuğamiral Zeki Aktürk, Irak ve Suriye'nin kuzeyi dahil 1 Ocak 2024'ten bugüne kadar etkisiz hale getirilen terörist sayısını açıkladı.
Değerli basın mensupları, kesintisiz bir şekilde ve kararlılıkla uyguladığımız terörü kaynağında yok etme stratejisi ile Irak ve Suriye'nin kuzeyi dahil son bir haftada 73, 1 Ocak 2024'ten bugüne kadar ise 845'i Irak'ın, 880'i Suriye'nin kuzeyinde olmak üzere 1725 terörist etkisiz hale getirilmiştir.
Tuğamiral Aktürk, Cumhuriyet tarihinin en etkin tedbirleri ve çok yönlü güvenlik sistemleriyle hudutların kesintisiz bir şekilde korunduğunu ifade etti.
Yasa dışı yollarla geçmeye çalışan 529 şahıs yakalanmıştır. 1383 şahıs ise hududu geçemeden engellenmiştir. Yakalanan şahıslardan 11'i terör örgütü mensubudur. Böylelikle 1 Ocak'tan bugüne kadar hudutlarımızdan yasa dışı yollarla geçmeye çalışırken yakalananların sayısı 8336'ya yükselmiştir. Hududu geçemeden engellenen kişi sayısı da 69.331 olmuştur. Ayrıca geçtiğimiz hafta içerisinde Irak'ın kuzeyindeki barınma alanlarından kaçan bir PKK'lı terörist Habur'daki hudut karakolumuza teslim olmuştur.
Gazze ile ilgili de açık ve net tavır ifade edildi.
Bölgesel ve uluslararası istikrar için 1967 sınırları temelinde başkenti Doğu Kudüs olan egemen, bağımsız ve coğrafya bütünlüğüne sahip bir Filistin devletinin kurulmasının şart olduğunu bir kez daha vurguluyoruz.
Türk Silahlı Kuvvetleri'nin uluslararası çalışmalarına da dikkat çeken Tuğamiral Aktürk, üstlenilen tüm görevlerde başarı sağlandığının altını çizdi.
Mavi ve gök vatanımızdaki hak ve menfaatlerimizin korunmasından uluslararası barış ve istikrara katkı sunmaya kadar üstlendiği tüm görevleri başarıyla yerine getirmeyi sürdürecektir.